Hediyeler açılıyor. Hediyemi bulamıyorum. Benim hediyem yok. Hah, buradaymış.
Benim
Koca kutumuz. Koşarak nereye gidiyoruz acaba? Ben yokum.
o aynen ölürüm yani en en
Ay buradan ben...
Ne oldu? Ben, ben buradan bisikletle
Biz buradan kaysak ne olur? <laughs> Arkadaşlar şuradan kaysak ne olur patenle.
ben bisikletle olmaz ama.
Ben bisikletle Hayır, gelin gelin gelin.
Ben buradan üç kez kaydım el tutarak sadece patenle.
Ben bisikletle sürerken
Nereye gidiyoruz yine? Melis nereye?
Ben bisikletle buradan kaydım.
koşmayın artık yeter.
Patenle asla kayamam.
Bence de.
Patenle daha ben yolda yürümeyi bile zor değil. Ya ne bu ana ana ben bu artık YouTube'umu kapattım abi yok.
Gerçek YouTube'dayız.
Ha tamam o zaman iyi.
Vallahi yemin ederim gel. İyi ki doğdun Melisa'cığım.
Biz hep bak artık koşmayın canınız artık yer değiştirmeyin.
Kutu bulamadım. Hepsi kocamandı.
Açıyor zaten.
Ay ay ya varmış.
Çekil.
Aman aman. Güzel mi?
Aç
Hı hı. Senin istediğini getirdim. Allah razı olsun.
Çekil benim.
Değiştirebilirim.
Pompon.
Güzel. İpli olanlarından getirecektim. Sen onu sevdin diye. Hop, onun içinde var daha. Onun içinde var canım. Şöyle. Ha tamam tamam, ben onu koydum zannettim. Onu dün fil, e, benim dizim vardı ve ben dizide yaptım.
Bir şey soracağım.
Hangi dizi?
Ne izliyordun dün?
Hı?
Elif Naz bir çekilin oradan.
Gençliğime bak. Final. Ay. Çok güzel.
Ya aynen.
Final olmuş ya. Neden olmuş biliyor musunuz? Çukur ve ya ilk çukur gibi film.
Sessiz ol. Çukur.
Bir sürü kıyafetim var ya.
Evet. Bakalım bu neymiş.
Ben de kıyafet aldım.
Arkadaşlar bakın. Göremiyoruz ama.
Güzel. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Melis göstersene mi?
Böyle. Ben beğendim böyle.
Ben uzun kol aldım ha.
Aa çok güzelmiş.
Tam senin sevdiğin tarzda.
Şimdi birisi versin. L C V iki iki reklam yapıyoruz.
Evet.
L C V Önümde hayat.
Vay iki önümde hayat iki. Önümde hayat üstümde.
Hayat üstümde.
Ha, bence sessiz olalım.
Ban yiyeceğiz.
Van.
Wow.
Wow.
Ben göremiyorum.
Yeşil tarzı bir şey.
Onu.
Tamam eğlendik bitti.
Oo.
Şu an, şu an şimdi bana yavaşça onları veriyorsun.
Aha çok güzelmiş.
<laughs> Bana. Eğlendik geçti çok sevdik.
Bana da göster ben.
Şimdi yavaşça onları bana veriyorsun. O benim hediyemdi sana.
Hayır.
Yaşını fazla bilmiyorum.
Bu ne lan?
<laughs>
Bunu değiştirin, bu bana olmaz.
Yedi yaş mı?
Ver.
Hayır yedi yaş değil. dokuz yaş.
Ver. Al açtım.
Ne? dokuz on yaş.
Ben değiştiririm. İnsan on yaş alır bari. Aynı sınıfa gidin.
on bire giriyor.
Deli misin kız? Ben on bir on iki.
Ya en azından büyük olsaydın.
on on bir giyiyorum.
Ben mesela yaşımdan daha büyük maalesef.
Kameradan gördüm seni. İlk defa görüyorum.
Bardak.
Çok büyük bir şey değil ama.
Bakacağım.
Ama bayıldım. Ben de bir görebilir miyim?
Bir dursanıza.
Su bardağın olarak kullanabilirsin bunu. Çay bardağın olarak kullanabilirsin.
Allah. He, ıhlamur içerken geceleri buraya çıkıyorsun dışarı.
Arkadaşım vallahi bilmiyordum su koyacağını. <laughs> Allah'ım şu an beyin patlaması yaşıyorum.
Çekil.